Sizce bu tavşan ne yapıyor? Yakalanma tehlikesine karşın etrafı kolaçan ediyor olabilir mi? Evet, doğru bildiniz. Ancak bir eksiği var. Kısacası beraber izleyelim haberi. Önce çevresini kontrol ediyor. Ardından toprağa kazıyor. Kısa bir süre sonra toprağın altından yavrularını çıkartıyor. Çok şaşılacak bir şey değil mi? Emin olun, asıl şimdi şaşıracaksınız. Neden dersiniz? Çünkü anne tavşan toprağa kazdı, yavrularını emzirdi. Şimdi de onları yeniden yuvasına yerleştirecek. Öyle ki yavrularını koruma altına aldığı yuvasını gizlemeyi de ihmal etmiyor. Ve patileriyle yuvayı görünmez hale getiriyor.